Yapay zeka ile slayt oluşturabilmek için öncelikle Google Workspace'e gelip buradaki şu eklentiyi yüklüyoruz. Ben de şu an kaldır yazıyor ama siz de burada yükle yazacak. Bunu tıkladıktan sonra size Google hesabınıza giriş yapmanızı istiyor. Giriş yaptıktan sonra bu eklenti Google Slides'lara yüklenmiş olacak. Bu eklentiyi yükledikten sonra sunum konumunuzu hızlı bir şekilde ChatGPT'ye yaptırabilirsiniz. Yani burada konumuzu ChatGPT'ye yazdıracağız. Ben buraya İstanbul'un tarihini anlat diye bir soru soruyorum ve ChatGPT hızlı bir şekilde bana İstanbul'un tarihini buraya yazacak şimdi. Buraya yazdı. Bu metni ben buradan şimdi kopyalayıp Google Slides'lara gideceğim. Google Slides'lara geldikten sonra yukarıda uzantılar kısmı var. Buraya tıkladıktan sonra yüklediğimiz uzantı buraya otomatik olarak geliyor. Daha sonra buradan Generate Slides diyorum. Karşıma böyle bir pencere geliyor. Burada Enter Text bölümüne az önce kopyalamış olduğum metni yapıştırıyorum. Sağ taraftan da Presentation Type'ı seçiyoruz. Buradan bu seçeneklerden birini seçebilirsiniz. Alt tarafta da slaytınızın sayfa sayısını soruyor. Ben burada maksimum zaten 10'a kadar izin veriyor. Onu seçiyorum. Altta da başlık ekleme ve teşekkür sayfası ekleme seçeneği var. Bunu da seçiyorum ve son olarak da resim ekleme seçeneği de mevcut. Bunu da aktif ediyorum. En son olarak da hemen aşağıda Create Slides diyor. Buraya tıkladığınız zaman yapay zeka yapıştırmış olduğunuz metin içeriğine göre size 10 sayfalık bir slide hazırlıyor. Evet, slide oluşturma işlemi tamamlandı. Bu pencereyi buradan kapatarak çıkıyorum ve gördüğünüz gibi ChatGPT'de oluşturduğum metnin içeriğine göre bana buraya otomatik olarak 10 sayfalık bir slide hazırlamış oldu.